Bu koalisyon zaten var. Anayasa için B D P'yi kafalıyor. Hani o çok net yani, bu artık herkesin söylediği, yazdığı bir şey. B D P ile birlikte oylayacak. Hem baş, B D P bize başkanlıkta oy versin falan diye. Bu çok net görünen bir şey. Bizim söyleyeceğimiz, eskiden hani bir şey söylerlerdi. Türk İslam ülküsü diye bir şey söylerlerdi. Şimdi o Türk, Türk İslam ülküsü gitti. A K P onu Kürt İslam olarak yeni bir devlet modeli olarak takdim ediyor. B D P ile hem başkanlığı hem bu müzakereleri hem de yeni anayasayı şekillendirirken bir Kürt İslam formülü, federasyonu formülü, artık onun şekillerini tam bilemiyoruz.
Federasyonu.
Böyle bir çaba içinde olduğu çok net. E, Sayın Başbakanımız, ki artık buna başbakan demeyelim, e, Abdülhamit döneminde herkes Abdülhamit'in hakkında konuş, kim konuşursa jurnalliyor ve çok büyük bir korku hakim. Çok büyük bir korku. Yani evde hizmetçiler bile konuşamıyor. Kadınlar bile ağızlarını kapatıyorlar. Çok ıssız bir yerde olsalar dahi ya mutlaka yerin kulağı vardır, Abdülhamit'e uçar, kellemiz uçar falan diye. O yüzden halk Hasan Ağa koymuş Abdülhamit'in adını. Çünkü bir takım isimler de diyemiyor. Yıldız diyemiyor, işte göl diyemiyor, burnun uzunluğundan dolayı böyle bir sürü hikaye vardır ya. E, bulut diyemiyor, işte hava yağmurlanır, göl olur, gölde kazın burnu büyüktür falan, imaları da taşıyor diye. Çok meşhur hikayeler bunlar. E, Abdülhamit'e adını kapatmışlar. Abdülhamit'e Hasan Ağa, Hasan Ağa aşağı, Hasan Ağa yukarı. Biz de bundan sonra biraz geç kaldık ama Hasan Ağa diyelim yani, artık Tayyip Bey demeyelim. Çünkü Tayyip Bey dediğin zaman Tayyip Bey'in öfkesine, kızgınlığına da muhatap olursun. Ya da onun bir takım, bilemezsin tabii, yüzlerce insan içeride. Hasan Ağa, Hasan Ağa başkanlığı oynuyor yani. Hasan Ağa'mız başkanlığı oynuyor. Başkanlıktan başka şansı da kalmadı. Ee, Türkiye'nin etrafında da çok tuhaf şeyler oluyor. Benim şahsi görüşüm, e, Türkiye'nin Amerika ile arasına bir, naz, bir nazeninlik, bir bozuşma gibi bir şeyler çok sert bir şekilde girdi. Bu hepten ipleri kopardı anlamı taşımaz ama bir şey girdi. Çünkü Katar'la arası bozuldu. Katar'la arası bozuldu ne demek? Bunlar Katar, Suudi Arabistan, Suriye devrelim diye yola çıkmışlardı. Potansiyel olarak da Avrupa bizi destekler diye düşünüyorlardı. Libya'ya Avrupa Birliği, Avrupalılar sökün ettiği gibi biz ilk ateşi açalım, Suriye'de sökün ederler diye düşündü. A B D'den de gereğinden çok daha fazla mali yardımlar, silah yardımları verir diye umut ettiler. Şüphesiz yine de söz destekleri geldi. Biraz para destekleri de geldi. Suud'dan, Katar'dan, Amerika'dan. Fakat e, tam bir destek gelmedi. Bu çok net. E, ve artık e, Suriye Savaşı'nda Katar, Amerika bu işin olmayacağını, Türkiye ile olmayacağını düşünerek Türkiye'yi devreden çıkardılar. Bu bir yıl dönümü.
Yani Hasan Ağa'ya günaydın diyelim. Hasan Ağa'mıza günaydın diyelim. Türkiye'nin devreden çıkması da şöyle oluyor. İşte Katar, öbürleri diyor ki biz bu işi diyor Esad'la e, şey içinde, diyalog içinde çözeriz diyor. Davutoğlu da bir açıklama yaptı. altmış bin ölüden sonra diyalog olmaz. Yani işin dışına çıkarıldığı kesin. Ee, daha önce de A B D hep Türkiye üzerinden İran'la görüşürdü. Şimdi direkt İsrail bombayı atar atmaz Biden, yani A B D Başkan Yardımcısı direkt İran'la müza- şey silahsız o nükleeri görüşelim dedi. Bu da Türkiye'nin bir sürü yerde devreden çıktığını net gösteriyor. Şimdi soru şu: Türkiye'yi niye yediler? Türkiye niye ortada kaldı? Dikkat ederseniz aynı günlerde Tayyip Erdoğan Bey, bu yalnızlık ortasında aynı günlerde Tayyip Erdoğan Bey Şangay demeye başladı. NATO'ya, öbür tarafa, bir takım yerlere, Avrupa Birliği'ne çok sert şekilde ama çok imalı olarak da A B D'ye bir şeyler demeye çalıştı. Hatta bu Ricciardone, bu elçi sözüne karşı da bir hareketlenme oldu hükümette. Burada hükümetimizin, Hasan Ağa'nın ortada kaldığı çok net.